Bayağı bir heyecanlıyım, çok mutluyum. Ya ilk defa maç izlemiyorum. Yani hep televizyonda izliyorum ama hep maçta izlemiyorum. O yüzden ilk defa maçta izleyeceğim.
Ya çok takdire şayan bir olay yaşıyoruz şu an. Yusuf sayesinde ben de kendi hayalimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bunun için en başta Ertuğrul Doğan Başkan'a çok teşekkür ediyorum. İlgilenenlere, aracı olanlara. Zaten ona ya şükran borçluyum çünkü çocuğumun bu olayında o tweet'i atmasaydı belki o adam yakalanmayacaktı ya da bu kadar çabuk yakalanmayacaktı. Onun emeğini asla yana koyamam. Bizi buraya davet ederek de çok büyük bir nezaket örneği gösterdi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ama Ertuğrul Başkan'a çok ayrı bir teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Mutluyuz, huzurluyuz.